Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hava mis gibi pırıl pırıl. O kadar güzel ki. Ben de Akyazı'ya gideceğim. Bir önceki videomda anlatmıştım. Akyazı'ya gidip geleceğiz eşimle. Dedim gitmeden şöyle bir havanın güzelliğini, bahçenin ışıl ışıl halini dedim bir göstereyim. Dün neydi bugün ne, değil mi Mustafa? Dün nasıl soğuktu. Bugün çok güzel. Şöyle eşimle bir Akyazı yapalım. Bakalım ara ara çekebilirsem çekerim. Şuraya beyaz üzüm dikmiştim. Beyaz üzümü Efe çim biçme makinesiyle biçmiş mi? Ne yapmış? Ha, yok, yaprakları döküldüğü için. Şöyle şu var, bir de şu dalı var. Buraya beyaz üzüm diktim ama bakalım inşallah. Olursa dedim dut ağacına çıkar. İnşallah olur. Hemen kapıyı açayım. Eşim arabayı çalıştırdı. Benim manda zili çalar şimdi. Şu evin dışını yalıtım yaptıracaktık arkadaşlar. Şöyle sıvalar çatladı. Sıvalar çatladığı için evin içini karartıyor. Rutubet yapıyor. Dedik yalıtım yapalım. Arkadaki evi de bu evi de yalıtım yapalım diye düşünmüştük. Bu mahkeme muhabbetleri yüzünden yapmamız gereken, planladığımız her şey kaldı. Rabbim hayırlısını versin inşallah. Hayırlısı neyse olsun. Bizim olanı bize bağışlasın inşallah. İnşallah her şey yoluna girer de bizim de içimiz rahat eder. Bakın şöyle bu taraf, özellikle bu cephe çatlak. Sıvaları çatlak. Zaten ara ara böyle buralar açık.
Açık öyle çatlak olunca da olmuyor. Hem evi de boyamadık şöyle. Yalıtım yapacağız diye. Boya da yapmadık. Boya da büyük bir maliyet. Boyacıyı getireceğim. Boyacı buraya iskele kuracak. Boya masrafı, işçilik masrafı derken büyük bir masraf olur diye yaptırmamıştık. Dedik yalıtım yaptırırsak yalıtımla beraber boyasını da çıkarırız aradan dedik ama maalesef dediğim gibi olmadı planladığımız gibi. Yani durumlar nasıl olacak bilmiyorum. Bu balkona da bir hortum takıp yıkamam lazım. Şöyle rüzgardan bayrak düşmüş yere. Efe'nin kaykayı da burada. Burada kaykayla oynuyor galiba. Kayıyor. Rüzgardan düşmüş arkadaşlar. Bayrağımız. Şöyle sinekliğin arasına sıkıştırayım da düşmesin. Böyle işte. Buralar hep hortum takılıp yıkanması lazım. Çok pis. Nasıl rüzgar var ama güzel, soğuk değil. Hava güzel. Sanayiye geldik arkadaşlar. Araba yağ kaçırıyor. Eşim de onu yapıyor. Ustasının dükkanına geldik. Geçerken yapayım dedi. Yaptı herhalde. Eşim aynı zamanda araba tamirci ustası. Eskiden burada çok çalışmış. Kaç sene çalışmış burada. Az önceki çektiğimde ustası. Kaç yıllık birbirlerini tanıyorlar. Bu ara sokak çok hoşuma gidiyor. Eski binalar var. Böyle. Karşısı da Kerem Ali Dağı arkadaşlar, bakın.
Kar var. Bulaşıklarımı topladım arkadaşlar. Makineye atacaktım ama makinenin keyfini bekleyemedim. Daha makinenin 61 dakikası var. Hatta 67 dakikası var. Düşünün, yakınlaştırma. Yani şuradan şurayı göremedim. Yakınlaştırınca gördüm. Hemen işte gördüğünüz gibi toparladım. Leğenlerimi de kurulayıp yerine koydum. Kahvemi yapıyorum. Şöyle arkadaşlar, hurmalarım var. Gördüğünüz gibi hurma kurutmuştum. Onları böyle kestim. Yemesi daha kolay olsun diye. Kahvemi de yapayım. Afiyetle içeyim. Bol köpüklü kahvem hazır arkadaşlar. Misler gibi oldu vallahi. Fincanıma bayılıyorum. Ameliyat olurken, ameliyat olduğum sene almıştım bu fincanımı. Bayağıdır da kahve içmiyordum bununla. Bu akşam dedim şöyle güzel bir kahve içeyim fincanımla. Diğer kahve fincanları bana küçük geliyor. Bunu da fazla doldurmadım. Akşam. O yüzden gündüz olsaydı doldururdum ama nereden baksanız bu da iki fincan, iki normal fincan, Türk kahvesi fincanı kadar kahve var orada şu anda. Ölçtüm hatta. Evet, iki fincan kahve var. Diğerleri ufacık geliyor. İki yudum, üç yudum alıyorum, bitiyor. O yüzden <laughs> bu bana tam ideal. Şöyle afiyetle içeyim bakalım. Şöyle hurmalarımı da aldım yanıma arkadaşlar. Kahvemi de aldım. Vallahi zor bela kuruttum ama gerçekten çok güzel oldu. Kameramanım gel mi? Lokum gibi. Niye?
Sevmiyorum.
O kadar uğraştım ye be. Geçen akşam diyorum. Dün akşam eşim mesela böyle bir poşet doldurdu götürdü, fabrikada kahve yapıp kahvenin yanında yiyormuş. Elif'i de hıçkırık tuttu. İşte arkadaşlar bugün gittik. Raflara baktık. Başka yerdeki raflar çok pahalı. Aslında bir de internetten bakalım mı Elif bu akşam?
Getiririm ben bilgisayarı.
Bir de internetten bakalım ama şimdi eşimin arkadaşı da yapacak. Onun yaptığı normal sıradan bir şey. Ben biraz da modern bir şey istiyorum. Bakalım hangisi olur. Hangisi hoşuma giderse. Hepsini kullanırım çünkü bir evde raf lazım oluyor bence hep. Değil mi Elif? Mesela mutfakta lazım oluyor, yatak odasında lazım oluyor.
Burada soba yanan odada lazım oluyor kitap, defter koymak için. Yani bize 3 tane raf lazım. Öyle şeye gittik, Akyazı'ya giderken sanayiye uğradık. Zaten çok kısa bir görüntü aldım orada. Araba yağ kaçırıyordu. Ona baktı eşim. Hemen ustasının dükkanına çekti arabayı. Ustasını da gelin olduğum gün görmüştüm. Bizim gelin arabasını kullanmıştı. Onun arabasını gelin arabası yapmışlardı. Yani kaç senedir görmüyordum. Biraz yaşlanmış. Eşimin çocukluğu onun yanında geçmiş. Eşime ehliyet almış. İşte eşimi hep yanında öğretmiş yani. Eşim aynı zamanda usta. Araba ustası. İşte gitti hemen 2 dakika orada yaptı. Yağ kaçırıyordu dedi. Arabayı dedi bakacağım. Sen dedi dur arabada. Durdum işte. Hallettik. Ondan sonra çarşıya gittik. Dedik raflara bir bakalım. Rafların yanları açık. Şöyle çapraz. Elif nasıl biliyor musun? İskelet.
Biliyorum biliyorum.
Biliyorsun sen onları. Güzel. Güzel ama böyle nasıl anlatayım? Araları çok açık. Mesela hani bir şey yapsan hani birden acele acele yandan düşecek gibi. Ama yaptıracağımız öyle değil. Yanlar böyle komple kapalı. 4 tane şöyle raf yapılacak. Dedi altına çekmece yapayım mı dedi. Dedim çekmece yapma, komple raf olsun değil mi? Öyle. Yine de internetten de bir bakalım, hoşumuza giden fiyatı uygun bulursak internetten de alırız. Öyle eşimle dolaştık biraz. Hem eşimin bazı cümleleri yanlış kullanıyorum. Dün akşam şey demişim. Eşimin bahçesinden. Halbuki eşimin bahçesinden yaprak topladım demişim. Eşimin amcasının <laughs> bahçesinden toplamıştık. Amcasını eklemeyi unutmuşum. Bazen öyle oluyor. Yani her seferinde gerçekten karşınıza geçince ne olursa olsun insan heyecanlanıyor tabii. Bir de Elif karşımda kamerayı tutarken oradan oraya kırılıyor, buruluyor, sıkılıyor. Yemeğin başından kaldırdım çocuğu haklı olarak. Dedim ki hani ben de günün gelişmelerini anlatayım, yaşadıklarımızı, yaptıklarımızı. İşte biz o eşimin arkadaşı aynı zamanda köyümüzün muhtarı. Onun ofisinde otururken vakit nasıl geçti anlamadık. Onlar çay içti, ben oralet içtim. Sohbet muhabbet derken saat 4 olmuş. Zaten 4.30'da eşime sofra kuruyordum ben evde olsaydık. Dedim eyvah ben sarmayı pişirmedim, yanına bir şey hazırlamadım. Olsun dedi, bir makarna haşlarsın dedi. Ayran turşu gider dedi. Kendinize de dedi yanına bir çorba yaparsınız dedi. Bugün öyle olsun dedi. Sarmayı da dedi yarın pişirirsin. <coughs> Bu öksürük de kaldı bende.
Öyle o da yedi gitti işte arkadaşlar. Ben de hemen mutfağı toparladım. Makineyi bir kere dedim boş çalıştırayım. Yani arada bir yapıyorum öyle, iyi oluyor. Makine temizleniyor. Hem kireci falan da iyi geliyor. Makineden mi geliyor ses, sobadan mı?
Sobadan.
Çaydanlık kaynıyor galiba. Öyle işte arkadaşlar. Ben Elif'i daha çok yemeğinden uzak tutmayayım. Yemeğini yesin çocuk. Hepinize Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Beğenilerinizi, yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.